Ben Profesör Doktor Ziya Kapran, Türk Oftalmoloji Derneği Genel Başkanıyım. Ekibimizle beraber 2 yıl süreyle Türk Oftalmoloji Derneği Genel Merkez Kurullarını oluşturuyoruz. Bizim 8 şubemiz var. Bu 8 şubemiz Türkiye'nin dört bir yanından kurulmuş 8 şube TOD Genel Merkezi'ne bağlı. 16 tane de birimimiz var. Bunlar bilimsel çalışma yapıyorlar. Göz gerçi vücudun %2'lik bir bölümü, küçük bir bölümü. Fakat çok bilimsel olarak çok farklı sahalardan oluşuyor. Çünkü göz çok karmaşık bir organ. Bu 16 tane birim bir arada, bir çatı altında 8 şubeyle beraber büyük bir aileyi oluşturuyor. Derneğimiz 1928 yılında kuruldu. Cumhuriyet'ten 5 yıl sonra kuruldu. Çok genç Cumhuriyet'in ilk kurumlarından biri. Her hocamız, her yönetim kurulumuz üstüne bir çatının üstüne bir tuğla koydu, bir tuğla koydu ve bunlar çok mükemmel bir kurumu oluşturdular. Çalışmalarımız ve toplantılarımız devam ediyor. Bütün yıl boyunca onun üzerinde takvimli toplantı yapıyoruz. Büyük bir kongre yapıyoruz. Dernekler, şubelerimizde eğitim merkezlerimiz var. 4 tane büyük eğitim merkezimiz var. Burada da eğitim merkezlerimizde küçük kurslar yapıyoruz. Birim aktif laboratuvarları var. Burada canlı cerrahiler, sonra simülasyon çalışmaları yapılıyor. Yani cerrahi eğitimi veriliyor. Bunların hep yenilerini, modernlerini almaya çalışıyoruz. Ve her gün, hemen hemen her gün bir kurs düzenleniyor. Nasıl bir pilot uçağı kullanmayı öğrenir? Biz de genç meslektaşlarımıza ameliyatın puanlarını veriyoruz. Ameliyat konusunda ve göz cerrahileri konusunda efektif olmalarını, iyi eğitim almalarını istiyoruz. Bu konuda bütün Öğretim üyeleri bize yardımcı oluyor. 300 öğretim üyemiz var yaklaşık. Bu 300 öğretim üyeleri bu işte kurullarda görev alıyorlar. Oftalmoloji Derneği tabii bütün dernekler aslında öyle. Böyle bir durum beklenmiyordu. 100 yılda bir yaşanan bir felaket tabii. Kısa sürede buna uyum sağlamak gerekiyordu. Eğitim faaliyetlerine devam etmemiz gerekiyordu. Hastalarımızın tedavisini devam ettirmeye çalıştık. Acil hastalara baktık yoğun bir şekilde. Daha sonra 2 yıllık süre boyunca 120'nin üstünde toplantı yaptık sanal ortamda. Bu aylık bilimsel toplantıları da sanal ortamda yaptık. Büyük kongreleri de yaptık. Bunlar bazıları 3 gün süren, 4 gün süren toplantılar oluyordu. Bu toplantılar da eğitimin devam etmesine katkıda bulundu. Fakat eğitim karşılıklı olursa daha etkili oluyor. Yüz yüze eğitim çok daha efektif oluyor, verimli oluyor. Bir de insanın sosyal bir varlık olması çok önemli. Çünkü karşılıklı etkileşimle eğitimin daha verimli olduğunu tekrar gözlemlemiş olduk. Toplantılarımıza, sanal ortamda yaptığımız toplantılara ilk başta 500-600 kişi katılırken sonra giderek bir yorgunluk oluştu. Buna pandemi yorgunluğu diyebiliriz. Giderek toplantı sayıları azaldı, katılanlar azaldı. Fakat şimdi böyle tekrar bu işlem yüz yüze fiziki ortamda çalışmalar başlayınca tekrar fiziki ortamın güzelliğini anladık. Bazı toplantılarımızı hibrit yapacağız. Yani hem gelemeyecek hocalarımız olabilir, yurt dışından katılamayacak meslektaşlarımız olabilir. Hem de yüz yüze yapacağız. Bu bir geçiş süresi. Fakat bunun avantajlı tarafları da var. Mesela yurt dışından bir hekim gelmesi zor olabilir. Bir de savaş var bölgemizde. Hibrit olduğu zaman yurt dışındaki meslektaşımız da bize katılabilir, bizi izleyebilir veya bilgisini bize aktarabilir. Ya bunun avantajı, dezavantajı avantaja çevirmeye çalışıyoruz. Bence de bunda başarılı oluyoruz.
Merhabalar, ben Profesör Doktor Mehmet Numan Alp, Türk Oftalmoloji Derneği Ankara Şubesi Başkanıyım. Burada bir Nisan kursu faaliyetimiz var. 41.sini düzenliyoruz bu sene TOD Ankara Şubesi olarak. Ulusal Kongre'den sonra en geniş kapsamlı, en geniş katılımlı toplantı oluyor Nisan kursu. Didaktik bir kurs, 2,5 gün boyunca tek bir salonda çok sayıda konusunda uzman olan meslektaşlarımız o sene seçmiş olduğumuz konuda olan yenilikleri meslektaşlarımıza, bizlere aktarıyor. Bu yönüyle de son derece ilgi çeken bir kurs olmaya devam ediyor. Pandemide ilk başlarda bizim hastalığı bilemememizden kaynaklanan bir takım çekinceler yaşadık. Hastalığı öğrendikçe onunla mücadele etme yönünden silahlarımız da aşı yönünden geliştikçe eskisi gibi hizmet vermeye tekrar başladık. İlk birkaç ay örneğin hasta muayenelerinde belirgin bir düşüş olmuştu. Hastaların sağlık hizmetine ulaşmasında belirgin bir düşüş olmuştu. Ama zaman içerisinde bizim dediğim gibi hastalıkla ilgili bilgilerimizin artması neticesinde, önlemlerimiz sonucunda eski ritmine şu aşamada sadece maske ve benzeri önlemleri alarak döndük, öyle söyleyeyim. Yani Nisan kursu da bundan etkilendi, pandemiden. Örneğin 2020 yılında yapamadık Nisan kursunu. Haklı olarak, çünkü önlemlerimiz çok yeterli değildi ve bir bilinmezlik vardı. Sonra yeni normal adı altında böyle sanal toplantılar yapılmaya başlandı ama çok yorucu olmaya başladı. Hem yani fiziksel olarak katılmıyorduk ama beyin olarak çok yorucu olmaya başladı. <clears throat> Ve biz sosyal canlılarız. Şimdi görüyorum ki bugün sabahki açılış toplantısında ilk panellerde şimdiye kadar hiç olmayan bir kalabalıkla karşılaştık. Hem de Anıtkabir ziyaretimizde de keza aynı şekilde çok yoğun bir kalabalıkla katıldık. Bu da çok sevindirici. Çünkü biz birlikte olmayı, birbirimize bakmayı, dokunmayı unutturulmaya çalışılsa da unutmamışız. İnsan gibi tekrar yaşamaya devam ediyoruz.
Ben bir önceki Türk Oftalmoloji Derneği Genel Başkanı Profesör Doktor İzzet Can. Nisan kursu çok büyük bir gelenek. Yani bizim 6 tane, hatta şimdi canlı cerrahi ile 7 tane takvimli rutin toplantımız var yıl içinde. Ama Nisan kursunun tamamen ayrı bir yeri var. Bu kendine özgü özellikleri olan bir kurs, didaktik bir kurs, konuşmacıların kitapları, konuşmacıların konuşmalarını içeren bir kitabı olur. Eğitimde hakikaten çok büyük bir değeri vardır. Ben asistan olduğumda üçüncüsü oluyordu. Yani 41'den 3 çıkarırsak <laughs> 39 senedir, 38 senedir bu kursu hiç kaçırmadım. Çok bir değeri var. Geçen sene yapılamamış değil. Geçen sene sanal olarak yaptık. Ama mesela bu geleneksel Anıtkabir ziyaretini geçen sene fiziksel olarak gerçekleştirdik. Anıtkabir'de bulunduk, atanın huzuruna çıktık. Hakikaten çok değerli bir kurs. Eğitim değeri de çok yüksektir. Ulusal Kongremizden sonra da en çok katılım alan ikinci takvimli toplantımızdır.
Ben Doktor Zeliha Yazar, Türk Oftalmoloji Derneği Ankara Şubesi'nin yönetim kurulu üyesiyim. Bu yıl 41.si düzenlenen kursumuz gerçekten katılım açısından Ulusal Kongre'nin sonrasında en fazla katılımcıya sahip olan kurstur. Genellikle 1000'in üzerinde göz hekimi katılır ve hem asistan düzeyinde hem uzman düzeyinde her yıl farklı bir konu işlenir ve enine boyuna her aşaması detaylı bir şekilde anlatılır. Bununla ilgili ayrıca bir de kitap çıkardık bu sene. Kalıcı olması açısından meslektaşlarımız arzu ettikleri zaman dönüp tekrar bakabilsinler diye. Tabii ki bizim derneğimizin bir web sitesi var, TODNet isminde. Orada da bu kursumuzun bütün kayıtları yine meslektaşlarımıza her zaman ulaşmaları için sunulacak. Bu toplantıda ben Profesör Doktor Erol Turaçlı konferansının moderatörüydüm. Ben Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde ihtisas yaptım. Erol Turaçlı hocam da benim hocam idi. Maalesef Covid-19 salgının başlangıcında onu Covid nedeniyle kaybettik. Onun için gerçekten üzgünüm. Konuşmamda da dikkatinizi çekmiştir. Çok duygusallaştım. Neredeyse ağlayacaktım. Tabii bunda asistanlarımın yaptığı güzel jestin de heyecanı olunca gerçekten çok duygusal anlar yaşadım. Güzel bir toplantı, katılım çok iyi. Herkes birbirine çok özlemiş bir kere. O çok güzel, çok değerli.
Biz çok uzun zamandır hep web üzerinden toplantılar yaptık. Ama sadece ulusal kongremiz yüz yüze olmuştu. İkinci büyük toplantımızda burada yüz yüze. Meslektaşlar birbirini çok özlemiş gerçekten. Bunu herkesin gözünden anlayabiliyoruz. Ve tabii ki bu Nisan kurslarının çok özel bir yönü de var. Biz her sene kursun ilk gününde Anıtkabir ziyaretini gerçekleştiriyoruz bütün meslektaşlarımızla birlikte. Ve atanın huzuruna çıkıyoruz, saygı duruşunda bulunuyoruz. Bu bizim için çok özel bir durum. Çünkü bizim senede 10'un üzerinde çok büyük toplantımız oluyor. Ama sadece burada bu kurs sırasında Anıtkabir ziyaretimiz oluyor. Tabii ki bu çok özel bir durum. Sadece Ankara'ya yakışan bir durum, Ankara'ya mahsus bir durum. Bundan da çok mutluyuz doğrusu.
Ben Doktor Süleyman Kaynak, İzmir 9 Eylül Üniversitesi'nde uzun süre kaldım. Yeni emekli oldum. Şimdi de İzmir Tınaztepe Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak devam ediyorum. TOD Nisan kursu hem Türk oftalmolojisinin hem de benim kişisel hayatımın önemli parçalarından birisidir. Çünkü bu Nisan kurslarını ilk başlatan sevgili hocamız Profesör Doktor Erol Turaçlı'nın başladığımız dönemde ben asistanıydım. 1981 yılında asistanlığım sırasında o ilk kursun organizasyonunda yer aldım. Bu benim için çok değerli bir anıdır. Daha sonra da bu 41 toplantının hepsine katıldım. Çünkü bu Nisan kurslarının çok özel bir anlamı vardır. Türkiye böyle bir kış ortamından çıkar. Şimdi de aşağı yukarı hem kış hem pandemi ortamından çıkıyor gibi. Dolayısıyla insanların böyle yüz yüze gelmeye can attığı bir dönem oluyor Nisan ayı. O nedenle insanların birbirleriyle görüşme imkanı yaratması çok önemli. Bir de Nisan kursu tek salonda olur ve belli bir konu üzerinde çok derinlemesine tartışmalar, sunumlar, konferanslar olur. O açıdan da eğitim anlamında hepimiz için ama özellikle genç meslektaşlarımız için çok önemli bir eğitim faaliyetidir. Onun için biz Nisan kursunu çok severiz, severek geliriz ve bütün meslektaşlarımın da bu kursları kaçırmamalarını dilerim, tavsiye ederim. Tabii uzun bir pandemi dönemi geçirdik, hala da geçiriyoruz. Bu bütün toplumu etkiledi ama özellikle de tüm hekimleri etkiledi. Bu arada elbette sahada çalışmakta olan göz hekimlerini de çok yakından etkiledi.
Tabii bir yanıyla birçok hastayla yakın temasta bulunarak yapılan bir hekimlik pratiği var oftalmolojide. Bu hepimizin riskini gerçekten baştan itibaren çok artırdı. Ve yaklaşık olarak bu dönemde maalesef 16 civarında göz hekimimizi kaybettik Covid nedeniyle. Hepsini tabii rahmetle anıyoruz. Bir yanıyla da bu Covid döneminde bir miktar hasta azalması oldu. Çünkü bizim hasta grubumuz yaşlıdır ve yaşlı hastalarımız Covid döneminde çok dışarıya çıkmak istemediler. Hastanelerin içerisine girmek istemediler elbette Covid korkusuyla. Ve o nedenle bir bakıma hastalar azaldı ama bu bazı kronik hastalıklarda hastaların tedavisinin aksamasına ve hastalıkların kötüleşmesine yol açtı. Çünkü Covid döneminin işte özellikle aşıların uygulandığı dönemden sonra karşımıza birçok hastanın kontrolden çıkmış ve ağırlaşmış olarak geldiğini maalesef gördük. Fakat yavaş yavaş şu anda hem aşıların etkisiyle hem de toplumsal bağışıklığa yakın bir yerlere herhalde geldiğimiz için hasta sayıları tekrar Covid öncesi döneme doğru, o rakamlara doğru tekrar dönmeye başladı. Bu şekilde bir bütün dünyada olduğu gibi bizde de bir salgın hastalık dönemi önemli bir deneyim olarak hepimizin hayatında çok önemli yer aldı ama bundan sonra da bu tür salgınların çıkmaması için herhalde insanlığın sahiden çok doğaya özen göstermesi gerekiyor diye düşünüyorum böyle bir olayla tekrar karşılaşmamak için.
Adım Profesör Doktor Hakan Durukan. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Tıp Fakültesi Göz Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi. Türk Oftalmoloji Derneği Nisan kursu bir gelenek. Bu 41.si. Benim asistanlık yıllarımdan beri devam eden ve hekimlerin, göz hekimlerinin yetişmesinde çok önemli yeri olan bir kurs. Adı üzerinde bu bir kurs, teorik bilgi daha çok veriliyor ve yoğun güncel pratik içerisinde eğitimlerinde yeterli imkanları bulamayan asistanlarımız burada 3 gün zarfında çok yoğun bir şekilde belli konular hakkında teorik bilgiler alıyorlar. Kursun en önemli özelliği her sene belli bir konu alınıyor.
Oftalmolojinin tüm dalları değil, alt branşlaşmalar yönünde. Mesela bu seneki 2022'nin konusu optik refraksiyon ve refraktif cerrahi ki çok önemli. Şu an toplumda da bu konuda çok yoğun bir talep var. Burada işte eğitim aşamasındaki hekimler, uzman hekimler, hatta bu bölümle ilgili olmayan diğer öğretim üyeleri de bu konunun teorik bilgilerini alma şansını yakalıyorlar. Gerçekten Covid ağır bir hasar bıraktı göz hastalıkları yönünden. Çünkü bizim hastalarımızın büyük kısmı, örnek verecek olursam diyabet ve hipertansiyon gibi kronik takip gerektiren hastalar. Hatta belirli hastalarımızı işte sarı nokta hastalığı, diyabetik maküler ödem gibi her ay görüyoruz, her ay enjeksiyon yapıyoruz. Bu hastalarda çok ciddi bir aksama yaşadık. Son derece fedakarca Türkiye'de göz hekimleri bunun üstesinden kalkmaya çalıştı ama bunun bir de hasta ayağı vardı. Hastaneye gelerek enfeksiyon kapmaktan korkan hastalar tedavilerini aksattılar. Şimdi onların geri dönüşünü yaşıyoruz. Tabii çok daha ağır klinik tablolarla karşımıza geliyor. Bunun öncesinde enjeksiyon ya da lazerle tedavi edebileceğimiz hastaların çoğu cerrahi gerektirecek şekilde geliyor. Buna tabii yeni hastaların da eklenmesiyle yükümüz ciddi oranda arttı. Teletıp uygulamalarından bahsettiniz. Bu bizim branşımız için çok çok uygun değil. Biz çünkü çok görüntülemeye dayanan bir branşız. Biyomikroskop denen bir aletimizden işte optik refraksiyon tomografi denen bir cihazımıza kadar gözün tüm kademelerini görüntüleyerek tanı koyup teşhise ulaşıp tedaviyi yönlendiriyoruz. Dolayısıyla anca çok basit şikayetler için belki uygulamaya girebilecek bir yöntemdi. Tabii bu da hastanelerimizde çok yaygınlaşmadığı için henüz çok emekleme aşamasındaki bir yaklaşım.
Ben Sibel Demirel, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Göz Hastalıkları Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Bu aslında biz Ankaralılar için çok önemli bir kurs. Türk Oftalmoloji Derneği'nin en önemli toplantılarından biri, yıllardır yapılıyor. Asistanlığımızdan beri her yıl takip ettiğimiz bir toplantı. Yaklaşık 2 yıldır maalesef yapılamıyordu, online yapılıyordu. Şu anda yüz yüze olduğu için çok heyecanlıyız. Biz de arkadaşlarımızı görmek için ve tekrar aynı heyecanı yaşamak için ilk gününde geldik. Anıtkabir ziyaretiyle başladı. Şimdi toplantılarımız devam ediyor. Çok mutluyuz yüz yüze toplantı yaptığımız için. Pandemi ilk aylarında, daha yoğun olduğu günlerde, aşının çıkmadığı dönemlerde aslında birçok hastamız çok muzdarip oldu bu durumdan. Ciddi anlamda görmesini kaybeden hastalarımız oldu pandemi nedeniyle. Biz de çok arada kaldık. Çalışıp çalışmamak, işte evde kalmamız gereken zamanlar, hastalarımıza ulaşamamak gibi sorunlarımız oldu. Ondan sonra da pandemi bir miktar gevşedikten sonra da hasta yoğunluğumuz çok çok arttı. Dolayısıyla elbette hastayla maskeli konuşmak, mesafeli konuşmak, süreyi kısaltmaya çalışmak, bunların her biri hekim ve hasta ilişkisini etkileyen olumsuz faktörler. Ama çok şükür ki yaklaşık 2-2,5 yıl sonra tekrar eski hayatımıza dönmeye başlıyoruz. Şu anda keyifle tekrar hastalarımıza bakıyoruz.